Merhabalar efendim. Toplum her gün daha kötüye doğru gidiyor. Toplumun kötüleşmesi, bir takım felaketlerle yüz yüze kalması vicdanlı insanların kalbini sızlatıyor. İnsanlar çeşitli çağrılarda bulunuyor. Zulme karşı, hukuksuzluğa karşı, eşitsizliğe karşı vicdanlı insanların sesi yükseliyor. Fakat vicdanlı insanların, ahlaklı insanların sesinin en az yükseldiği yerlerden bir tanesi maalesef Müslüman toplumlar. Müslümanlar arasında grupçuluk, tefrika öyle boyutlara varmış ki benden olsun ne yaparsa yapsın anlayışıyla insanlar Müslüman görünen münafık tabiatlı siyasilerin fikirlerini, yaptıklarını, haksızlıklarını, hırsızlıklarını, yolsuzluklarını onaylıyor. Bana da üç kuruş veriyor, menfaat temin ediyor, bana itibar ediyor, değer veriyor diye onların yaptığı her türlü ahlaksızlığı ve eşitsizliği, hukuksuzluğu görmezden geliyor. Hukuksuzluklar konusunda uyarıyorsunuz, bunu bakın böyle yapmayın diye insanlar bunun karşısında çeşitli tevillerle sizi itibarsızlaştırmak için, değersizleştirmek için özellikle de devletin organize ettiği bir kısım insanlar, onların etkilediği bir kısım insanlar sizin söylediklerinize karşı söyleyen kişileri itibarsızlaştırmak için can havliyle çalışıyor, mücadele ediyor. Seslerini kesmek istiyor. İşte geçmişte de benzeri şeyler olmuş. Mesela İmam Malik Hazretleri Hicri doksan üçte doğmuş. Muhtemelen yüz yetmiş dokuz tarihinde de vefat etmiş. Yaşadığı zaman dilimi Emevilerle Abbasilerin geçiş dönemi, zulümlerin, isyanların, başkaldırıların, katliamların olduğu bir dönemde yaşamış ve insanları vazifesi uyarmak, uyarmak olduğu için de insanları uyarmış, uyarmaya çalışmış. Mesela İmam Malik'in El-Muvatta adlı eserinde geçen ve Abbasilerin çok değer verdiği, çok kıymet verdiği, özellikle de Harun er-Reşid'in devletin resmi kitabı yapmak, anayasası haline getirmek için çaba sarf ettiği fakat İmam Malik'in kabul etmediği bir kitap var. Bu kitapta neden bizim atamız Abdullah İbni Abbas'tan çok fazla hadis rivayet etmiyorsun da Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyorsun diye Abbasi sultanları kendisini sigaya çekmişler. O da kendisinin Medine'deki muhaddislerin, sahabilerin hadislerini topladığını, özellikle de Abdullah İbni Ömer'in Medine'de hiç kimseye sormadan uzun yıllar fetva verdiğini, bundan dolayı da Abdullah İbni Ömer'in rivayetlerini Abdullah İbni Abbas'ın rivayetlerine göre kitabına daha fazla aldığını ifade eder. Bunun üzerine seslerini çıkarmazlar. Fakat kitabına aldığı çok enteresan bir rivayet vardır.
Merfu bir rivayet. Yani peygamberimizden rivayet olarak rivayet edilmiş bazı farklı lafızlarla, farklı kanallarla, yollarla pekala onları da rivayet edebilirdi. Fakat Abdullah İbn Abbas'ın, yani Abbasilerin atası olan Abdullah İbn Abbas'ın bir sözünü alır. İmam Malik kitabına hangi bahsi alır derseniz, kitabında gulul, yani devlet başkanlarının, idarecilerin, valilerin halkın malını çalması, halkın malından çalması ile alakalı bölüme Abdullah İbn Abbas'ın sözü olarak bazı kaynaklarda, farklı rivayetlerde Hazreti Peygamber'den merfu olarak da rivayet edildiği halde bu mevkuf rivayeti alır. Bakın der işte size atanız Abdullah İbn Abbas'tan bir öğüt. Alimlerin vazifesi öğüt vermek. Başka elinizden gelen bir şey yok. Elinizden geleni yapmaya çalıştığınız zaman da karşıdaki insanlar tarafından ya da onların dostları tarafından ya da akılsız kendi arkadaşlarınız tarafından tenkit ediliyorsunuz. Böyle dönemlerde ulema ne yapması gerekiyor? Bunu da çok net bir şekilde bize anlatan yaklaşımlardan bir tanesi. Der ki İbn Abbas gululle alakalı, halkın malından çalmayla alakalı demiştir ki مَا زَهَرَ الْغُلُولُ فِي قَوْمٍ اِلَّا اَلْقَ اللّٰهُ فِي قُلُوبِهِمْ الرُّعْبَ. Bir topluluğun içerisinde şayet gulul, yani halkın malından çalma, kamu malından çalma yaygınlaşırsa, ortaya çıkarsa o zaman o toplumu Allah korkuyla sınar. Nedir korku? Düşmanın musallat olması. Nedir korku? Terörün hakim olması. Nedir korku? Toplumda anarşinin kol gezmesi, emniyetin ortadan kalkması, hanımınızı, çocuğunuzu rahatça dışarıya çıkaramıyorsunuz. Başınıza bir iş geldiği zaman hakkınızı alamıyorsunuz. İnsanlar silahlanmış, birbirini öldürüyor, birbirinin canına okuyor. Geçmişte baktığınız zaman on sene, on beş sene önce terör dinmiş, yine aynı şekilde mafyanın köküne kibrit suyu ekilmiş, mafya ortadan kalkmış, etkisizleştirilmiş iken şu anda mafya hükmeder hale gelmiş. Her aşamada, her toplumun her aşamasında mafya, korku hükmediyor. Bu noktaya gelmişseniz bunun tek sebebi vardır. Bunun tek sebebi işte nedir o? Gululdür. Kamu malından çalma yaygınlaşınca, herkes bulunduğu makamı kullanarak kendine menfaat temin etmeye başlayınca korku, terör, anarşi aranızda kol gezer diyor. Allah zalimleri tepenize musallat eder. Allah zalimlerle sizden intikam alır. Çaldıklarınızı rahat yiyemezsiniz. Çaldıklarınızı zorbalar sizin elinizden zorla alırlar, gasp ederler ya da o korkuyla yaşamak zorunda kalırsınız. İşte İmam Malik toplumun haleti ruhiyesini resmediyor. Yani diyor ki Abbasilere, bakın atanız böyle söylemiş, büyük dedeniz böyle söylemiş. Aman gulul yapmayın, aman halkın malını çalmayın. Halkın malını çalıp da Korkunun yaygınlaşmasına sebebiyet vermeyin. O dönemde de isyanlar var. O dönemde de bir takım fitneler, başkaldırılar var. Yani dolaylı olarak demek istiyor ki eğer bunlar varsa gulul yapıyorsunuz demektir. Gululden vazgeçin ki Allah korkuyu üzerinizden kaldırsın. İkinci dikkat çektiği husus ve la feşa zina fi kavmin illa kesre fihim el mevtu. Yine benzer bir şey. Eğer zina bir toplumda yaygınlaşırsa, zina yaygınlaşır, ahlaksızlık yaygınlaşırsa ölüm çoğalır diyor Peygamber Efendimiz. Yani insanlar bakarsınız ki füceten vefat eder. Neden? Gizli bir takım ahlaksızlıkları olduğundan dolayı, bunun için kendini fiziki açıdan zorladığından dolayı tıbben yani çok daha belki fiziki, bedeni itibariyle yaşaması mümkünken ahlaksızlıklar sebebiyle genç ölümlerin, genç insanların ölümünün karşımıza çıkar. Böyle bir felaket karşımıza çıkar. İnsanlar birbirini öldürmeye, insanlar bir takım sıkıntılarla, bir takım bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkmasıyla insanlar Allah Teala ölümü musallat eder, ölümle onları cezalandırır. Yani hadis bize ölümle zina arasında ilişki kurarak, ölümle ahlaksızlık arasında ilişki kurarak siz bedeni zevklerinizden kural dışı bir şekilde istifade etmek, bedeni zevklerinizi yerine getirmek istiyorsunuz fakat ölüm var. Allah sizi ölümle cezalandıracak. Ölümü düşünün. Ölümü düşünürseniz dünya zevklerini acılaştığını göreceksiniz. En büyük nasihat ölümdür. Hazreti Peygamber Efendimizin bu konuda ölümle zina arasında ilişki kurması, bu rivayette de Abdullah İbn Abbas'ın böyle bir ilişki kurması bize o dönemde de bu tür ahlaksızlıkların cariyeler edinme, ahlaksızlığın gizli dostlar edinmenin yaygınlaştığını, buna karşı Abdullah İbn Abbas'ın sözünü söyleyerek İmam Malik'in onlarla mücadele etmeye, manen mücadele etmeye çalıştığını görüyoruz. Ve la nakasa kavmun el mikyale vel mizan illa qata anhum er rizqa. Yani bir topluluk içerisinde ölçüler, tartılar da hile yapılırsa, eksik tartarsa insanlar, yani alışverişin hukuku yerine getirilmezse, alışverişte insanlar dikkatli davranmaz, herkes birbirini kandırmak için çaba sarf ederse Allah o toplumda rızkı, bereketi keser, kaldırır diyor. Ve la hakeme kavmun bi gayri hakkın illa feşa fihim eddemu diyor efendim. Bir kavmin, topluluğun içerisinde hukuksuzluk, hukuksuzluk, hakka hukuka riayet etmeden hüküm verme yaygınlaşırsa, yani mahkemeler insanların hakkına riayet etmez, devlet insanların malına mülküne el koyar, işini elinden alır, insanlara zulmederse dem, intikam hissi, Kan davası yaygınlaşır. İnsanlar çeteler kurarak birbirinden intikam almaya, birbirine rakip olmaya başlar ve toplum bir kaosa sürüklenir diye uyarıyor. Yani hükmedecekseniz, hüküm verirken adil olmanız gerekiyor ki kan davası olmasın. İntikam hisleri toplum parçalanmasın, bölünmesin diye dikkat çekiyor. Ve la hatara kavmun bil ahdilla sulit aleyhim el adu. Bir başka günah da eğer anlaşmalar bozulursa, anlaşmalara riayet edilmezse, bir kişiyle anlaşma yapıyorsunuz, bakıyorsunuz ki anlaşmanın şartlarını yerine getirmiyor. İşte Allah Teala, Allah Teala anlaşmalara riayet etmeyen toplulukların başına, yani anayasa bir anlaşma, bir sözleşme. Her bir bireyin devletle yaptığı bir vatandaşlık sözleşmesi var. Bunlara eğer devleti yöneten insanlar riayet etmezse Allah o topluluğun başına düşmanlarını musallat eder. Düşmanlarını musallat eder. Yani savaşla imtihan edilir. Belayla, musibetle imtihan edilir diye ifade ediyor. Bu mevkuf bir rivayet. Abdullah İbn Abbas'ın sözü olarak İmam Malik Hazretleri bu hadis-i şerifi rivayet etmiş, bu sözü rivayet etmiş. Fakat bu hadisin modern zamanlardaki hadis münekkitlerin de sahih diye ifade ettiği bazı hadis kitaplarında geçen benzer bir rivayet var. Bu rivayette ise Peygamber Efendimiz'den rivayeten Efendimiz hamsun bi hamsin buyurur. Beş büyük felaket, beş büyük günahın ortaya çıkmasıyladır buyurur. Nedir bu beş büyük günah? Peygamber Efendimiz مَا نَقَسَ قَوْمٌ الْاَهْدَ اِلَّا سَلَّتْ عَلَيْهِمْ عَدُوَّهُمْ. Abdullah İbn Abbas'ın söylediği son maddede ifade ettiği günahı ve felaketi Peygamberimiz bir başka rivayette açık ve net bir şekilde birinci maddede zikrediyor. Eğer ahitleri, anlaşmaları bozarsanız Allah düşmanlarınızı başınıza bela eder. Ve ma hakeme bi gayri ma enzelallahu illa feşa fihim el fakru. Eğer Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmezseniz o zaman aranızda fakirlik yaygınlaşır. Şimdi Allah'ın hükmet, indirdiği hükümlerle hükmetme meselesi Kur'an-ı Kerim'de de geçtiğinden dolayı özellikle de siyasi İslamcıların çok üzerine durduğu motiflerden birisi. Diğer rivayetle baktığınız zaman aslında burada Allah'ın indirdiğiyle hükmetme derken, yani dinin, İslam hukukunun, İslam şeriatının emrettiği ceza, ceza hukukunu uygulamaktan daha öncelikli olarak, öncelikli olarak Allah'ın indirdiği adalet hükmüyle hükmet, adalet hükmüyle hükmetme, insanlara adil davranma, eşit davranma gibi en temel insan haklarını koruyan, insanları kimseyi öldürmeyeceksin. İnsanların malını çalmayacaksın, hırsızlık yapmayacaksın, devlet malından, millet malından çalmayacaksın gibi hükümlerin kastedildiğini Bu ifadeden, bu ifade kalıbından bu iki rivayeti karşılaştırdığımız zaman anlamak mümkün. Ama bakıyorsunuz ki işte şu anda siyasi bir İslamcı bir iktidar var. Bazı dini hükümlerin, dini cezaların, yani ceza hukukunun maddelerinin uygulanmasını teşvik eden ya da isteyen İslamcı kafa iktidarda iken hırsızlığı, yolsuzluğu kendine mübah görüyor. Aslında asıl Allah'ın indirdiği, yasakladığı şeyler hırsızlık, yolsuzluk, milletin malından çalma, insanları hukuksuz bir şekilde insanların elindeki işlerini, mesleklerini alma olduğu halde bunu çok dar bir alana sıkıştırarak ayetleri, hadisleri, dinin ruhunu tahrif etmeye çalışıyorlar. Burada da bu mesele anlatılıyor. Fakirlik yaygınlaşır. Yani düşmanlar birinci felaket olarak sizin üzerinize musallat olur. Korkuyla imtihan edilirsiniz. Fakirlikle imtihan edilirsiniz. Ve la zaharet fihim el fahişetu illa feşa fihim el mevtu. Bu da geçmişti. Sizde burada yalnızca zina zikredilmemiş, fuhşiyat. Yani çok rahat bir şekilde insanlar fuhşiyat yapıyor. İnsanlar almış başını gitmiş, hiçbir şekilde hak, hukuk, ahlak dinlemeden her türlü ahlaksızlığı işliyorlar. Ahlaksızlığın aleni işlenmesi demek fuhşiyat. Aleni ahlaksızlık işliyorlar. Bundan da insanlar rahatsızlık duymuyor. İşte bu yaygınlaştığı zaman, bu toplumda normal gözükmeye başladığı zaman, kimse bunları eleştirmediği zaman, o zaman sizin başınıza ölümle Allah Teala ölümle, yani bulaşıcı hastalıklarla, takım felaketlerle sizin başınıza felaketler getirir diye uyarıyor. Ve yine insanlar ölçüyü, tartıyı eksik kılarlar. Bundan dolayı otlar, otlar, bitkiler meyve vermez, otlar büyümez. Yani bereketsizlik ortaya çıkar. Ağaçlar meyve vermez. Kıtlıkla imtihan edilirsiniz diyor. Uhizu bis-sinin, kıtlıkla, uzun yıllar boyunca yağmursuzluk ve kıtlıkla imtihan edilirsiniz. Zekatı engellerseniz de Allah Teala üzerinize gökten yağmuru indirmez. Kıtlıkla, yağmursuzlukla, kuraklıklarla imtihan edilirsiniz diye uyarıyor. Bunlar bugün birçoğu itibariyle yaşadığımız hem de geçmişte hiçbir dönemde yaşanmadığı kadar açık bir şekilde yaşanan günahlar. Bu günahlardan dolayı uyarıyoruz. Zaman zaman benzer videolar yapıyoruz ki vazifemiz uyarmak, yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bildiğimiz şeyleri doğru bir şekilde herhangi bir ön yargıya, grupçuluk düşüncesine girmeden net bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz ki üzerimize düşen uyarı vazifesini yapmış olalım. Allah Teala yarın bize bu toplumu neden uyarmadınız, neden vazifenizi yapmadınız diye mahşerde, kıyamet gününde hesap sormasın. Hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eylesin Rabbim. Hakka riayet ediyormuş gibi gözüküp de, hakka riayet ediyormuş gibi gözüküp de menfaat peşinde koşan, çıkar peşinde koşan, kendi menfaati, kibirinin esiri olmuş insanlardan eylemesin. Bu tür insanlardan bizi uzak kılsın. Allah mütevazi, Allah ahlakıyla ahlaklanmış, Kuran ahlakıyla ahlaklanmış, hak dostları, gerçek hak dostlarını seven kişilerden eylesin. Bizi ilmiyle amil, ilim ehlinden kılsın. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.